Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi el ve topuk çatlaklarımıza %100 fayda sağlayacak müthiş bir tarif. Bunu her zaman dile getiriyorum arkadaşlar. Ben kendi yapıp memnun kaldığım tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Bu tarifi sizler de yaptığınızda eminim ki çok güzel sonuç alacaksınızdır. Sözü çok uzatmadan ben hemen hazırlamaya başlayayım. Arkadaşlar ben bu tarifte Hindistan cevizi yağı, sızma zeytinyağı, vazelin ve taze sıkılmış limon suyu kullanacağım. Şimdi tabağımın içerisine bir çay kaşığı kadar sızma zeytinyağımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağı ilave edeceğim. Ben daha önceden eritmiştim Hindistan cevizi yağımı. Benmari usulü arkadaşlar Hindistan cevizi yağınızı eritebilirsiniz. Şimdi bir yemek kaşığı da vazelin ilave edeceğim. Arkadaşlar vazelinin sade olmasına özen gösterelim. Sade vazelin kullanacağız bu tarifte. Şimdi bunu birbiriyle özleşene kadar güzelce karıştıracağım. Bu tarif arkadaşlar ilk yaptığınızda bile el ve ayaklarınızın yumuşacık olduğunu göreceksiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Yapıp kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi üzerine de 2 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyumu da ilave ettim. Bir miktar daha karıştıracağım arkadaşlar. İyice birbiriyle özleşsin. İyice birbiriyle özleştiği zaman zaten limon suyu falan da içerisinde kayboluyor. Siz biraz daha büyük tabakta yaparsanız karıştırması daha kolay olacaktır sizin için. Bu tarifte kullandığımız bütün malzemeler arkadaşlar cildimizi ciddi derecede nemlendireceğinden dolayı kısa süre içerisinde el ve topuk çatlaklarımızdan kurtulmamızı sağlayacak. Limon da zaten arkadaşlar sertleşmiş deriyi yumuşatıp ölü derilerden cildimizi arındıracaktır. İşimizi daha da kolaylaştıracaktır yani. Bu tarifte arkadaşlar Hindistan cevizi yoksa tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama ben Hindistan cevizi kullanmayı tercih ettim. Evet, kremimiz hazır arkadaşlar. Kıvamımız bu.
Boş bir krem kutusu varsa arkadaşlar içerisine dolduralım veya küçük bir kavanoz da olur veya küçük bir saklama kabı da olabilir. Bunların içerisinde muhafaza edebilirsiniz kreminizi. Benim şöyle küçük bir kavanozum var. Onun içerisine dolduracağım. Evet, kremimiz kullanılmaya hazır. Peki bunu el ve ayaklarımıza nasıl uygulayacağız? Bu kremi arkadaşlar sabah ve akşam el ve ayaklarımıza uygulayabiliriz. Sabah kalktıktan sonra el ve ayaklarımızı güzelce yıkayalım. Sonrasında bu kremi 2-3 dakika boyunca masaj yaparak özellikle çatlak olan bölgelere güzelce yedirerek sürelim. Sonrasında ayağımıza çorabımızı giyelim. Akşama kadar ayağımızda kalsın. Akşam tekrar el ve ayaklarımızı yıkayıp aynı şekilde arkadaşlar el ve ayaklarımıza güzelce yedirerek masaj yaparak sürelim. Yine aynı şekilde sabaha kadar ayağımızda kalmak şartıyla günde 2 defa bu kremi sürebilirsiniz. Arkadaşlar el ve ayaklarınızda açık yaralar varsa bu kremi kullanmanızı önermiyorum. Her tarifte olduğu gibi arkadaşlar bu tarifte de mutlaka ama mutlaka alerji testi yaptıktan sonra cildinize uygulayın. Benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için hem şifalı hem de çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.